Hürriyet yazarı Abdülkadir Selvi'nin kaleme aldığı "Muhalefetin Cumhurbaşkanı adayı kim olacak" yazısında siyasetin dinamiklerini ele aldı. Cumhur İttifakı'nın adayının zaten belli olduğunu söyleyen Selvi, seçim sürecinin Millet İttifakı'nı zorlayacağını belirtti. Selvi, Akşener mi, Gül mü, İmamoğlu mu diye sordu ve şöyle yazdı. Millet İttifakı'nın yerel seçimlerde sağladığı başarı, Cumhurbaşkanlığı seçimlerine yönelik umutların artmasına neden oldu. Geçen seçimde Abdullah Gül'ü ortak aday yapmak isteyen Kılıçdaroğlu'nun bu projesinden vazgeçmediği anlaşıldı. Kılıçdaroğlu, Abdullah Gül'ün adaylığı sorulduğunda yok demedi. Tam aksine Gül'den neden bu kadar korkuyorlar sözleriyle Gül'den vazgeçmediğini ortaya koydu. Ancak tek gelişme bu değildi. Hatta daha ileri adımlar atıldı. Kılıçdaroğlu'nun Cumhurbaşkanı adaylığını ittifak ortaklarıyla birlikte belirleyecekleri açıklaması, MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin evine dön çağrısı ve buna Erdoğan'ın destek vermesiyle Akşener'in siyasi pozisyonu güçlenmiş oldu. Ancak Akşener bu kozu değerlendirmek yerine Millet İttifakı'na güvence vermeyi tercih etti. Başıma silah dayasalar mümkün değil dedi. Babacan diyenler var diye ekleyen Selvi şu ifadeleri kullandı. Abdullah Gül ismi üzerine yoğunlaştığım bir sırada önemli bir siyasetçiden bence Gül değil, asıl adayları Ali Babacan uyarısı geldi. Aynı siyasetçi Kılıçdaroğlu Babacan görüşmesinden sonra tekrar aradı. İki lider arasındaki diyaloğa dikkat çekip Babacan tezinin güçlendiğini savundu.